Herkese merhabalar. Bugün burçlar ve gruplarından bahsetmek istiyorum. Astrolojide burçlar dört elemente yani dört gruba ayrılıyor. Aynı doğada bulunduğu gibi bunlar ateş, hava, toprak ve su grupları. Nasıl doğadaki etkileri bambaşkaysa, birbirinden farklıysa astrolojik olarak da insanların karakterini bu yönde etkiliyor. E, peki tek tek ne anlama geliyor? Nasıl bir karakter özelliği sağlıyor hepimizde? Bunlardan bahsetmek istiyorum. İlkbahar ekinoksunun başlangıcı sıfır derecede arkadaşlar. Bu da Koç burcu olarak yorumlanıyor. Yani Koç esas alınarak burçlar kuşağı oluşturuluyor. Biliyorsunuz on iki tane burç var. Burçların gruplarına gelecek olursam ateş grubuna giren burçlarda Koç, Aslan ve Yaylar var. Ateş dediğimiz zaman aklımıza ilk gelmesi gereken şey sıcaklık olacaktır. E, ateş grubundaki insanlar daha sıcakkanlı, daha cana yakın, etrafına ışık saçan karakterdedirler. E, zaten bir ortama girdiğiniz zaman kendisini ilk belli eden, ilk dikkat çeken e, insanlar genelde ateş grubunda olurlar. E, sorduğunuz zaman e, şöyle bir örnek de olabilir. Başak burcudur belki ya da Oğlak burcudur ya da başka bir gruptandır. E, fakat mutlaka haritasında ateş burcu elementleri çok daha fazladır. Eğer bir ortama girdiğinizde yüksek enerjili, güler yüzlü, e, herkesin ilgisini çeken birisi gördüğünüzde e, bilmemiz gerekiyor ki haritasında ateş grupları çok fazladır ve bundan etkileniyordur. Aynı zamanda ateş grubu dediğimizde aklımıza gelmesi gereken şey duygusallıktan uzak olmaları. Çok fazla duygusal insanlar değillerdir. E, çevrenizde de mutlaka vardır bu insanlar. Siz de tanıyorsunuzdur zaten. Toprak grubundaki burçlarda Oğlak, Başak ve Boğa burçlarıdır. E, bu insanların en belirgin özelliği, karakter özelliği ayaklarının yere sağlam basıyor olması. Yine duygusal sayılmayan bir gruptur toprak grubu. Çalışkandır, disiplinlidir, e, verim almak ister, sürekli çalışmak ister. E, paraya, maddesel şeylere düşkünlükleri vardır. Aynı zamanda sadık, sabırlı ve dengeli insanlardır toprak grubu insanları. Gerçekçi kişilikleri vardır ve uzun vadeli planlar yaparlar. Çok çalışıp beş yıl sonrası için, on yıl sonrası için ben ev alacağım, araba alacağım ya da işte şuraya tatile gideceğim. Onların bir gün sonrası bile aslında planlıdır. Hayatlarını bu şekilde yaşarlar ve en belirgin özelliklerinden bir tanesi de kavrama yetenekleri vardır. Doğuştan gelen bir anlama, kavrama yetenekleri vardır toprak grubu insanlarının.
Su grubu burçlarına geldik. Su grubu burçlarında da yengeç, balık ve akrep burçları var tabii ki de. Ee, bunu çok fazla detaylandırabiliriz fakat aynı denizlerde olduğu gibi derindirler, duyguları çok derin yaşarlar, gizli saklı sırlar gibi şeylere çok fazla meraklı olabilirler. Dedektifler genelde su grubu insanlarından çıkar ya da polis olmak isteyebilirler, dedektif olmak isteyebilirler, gizli şeylerin peşine düşmek isteyebilirler. Biraz enteresan, ilginç karakterli insanlar olabilirler. Aynı zamanda e, duygusal yönleri çok fazladır. E, genelde güzel şarkılar, şiirler yazabilirler. Fazla romantiktirler ve ilişkilerinde de aynı şeyi beklerler. Eğer karşılığını alamazlarsa derin bir sessizliğe bürünebilirler. Su grubu insanları genel olarak hassas insanlardır diğer burç gruplarına göre. E, çok hızlı ağlayabilirler, küsebilirler. E, bu insanlar diğer gruplara göre daha hassas kişiliktedirler. Ayrıca sezgileri oldukça güçlüdür. Doğuştan gelen bir altıncı his e, kabiliyetleri vardır ve bunu kullanmayı da iyi bir şekilde bilirler. Hava grubuna gelecek olursak, hava grubunda da terazi, kovalar ve ikizler var. E, bu insanlar oldukça hareketli, oldukça zeki ve aklını kullanabilen insanlardır. E, zaten hava grubu dediğimizde ilk gelen madde akılcı olmalarıdır. Yeni fikirlere her zaman açıktırlar. Sürekli yeni şeyler öğrenmek isterler. Teknolojiyle oldukça yakından ilgilidirler diğer burç gruplarına göre. Ayrıca çok yönlü olduklarını söylemek gerekiyor. Her zaman sosyal kişilerdir. E, hava grubundaki insanların çok fazla arkadaşları, tanıdıkları, çevreleri, ailesi, dostu hiçbir zaman bitmez. Bu insanlar hep kalabalık ortamlarda ve göz önünde olmayı severler. Aynı zamanda bütün burç grupları arasında da en duygusal olmayan ve tarafsız burçlar genellikle hava gruplarından olacaktır. E, çevrenizdeki insanları mutlaka düşünün. E, çünkü bu hiçbir zaman şaşmayacaktır. Hava grubu insanları daha e, böyle aklı havada, daha dağınık olabilir, aklı beş karış havada olabilir. Fakat her zaman sevgi dolu insanlardır. Bu videomda burçlar ve gruplarından bahsetmek istedim. Umarım yararlı olmuştur sizler için. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.